Bir yolculuk yapıyordum. Gelirken şu Çerkeş var ya, Gerede'nin ilerisinde Çerkeş. Orada mola verdik. Namaz kılacağım, öğle namazı kılacağım. Bir arkadaşımı orada buldum. Üniversiteden, Samsun'dan bir arkadaşımı orada rastladım. Dedim ki gel beraber kılalım dedim. İyi kılalım, abdest aldık. Sünneti kıldık. Kâmet yapayım mı dedi. Yok yapma dedim. Burası camidir. Kâmet bir defa yapıldı, gerek yok. Dört rekat kıldırdım ona öğle namazını. Fakat öğle namazını dört kıldırdık ama üçüncü ve dördüncü rekatta bizim arkadaş arkada ufalanıyor. Arada bir Subhanallah diyor. Ya şaşırdın, geri dön. Ben anladım derdini. Tabi bizim namaz da gitti o arada. Yani Allah'ı düşünmeyi unuttuk. Arkadaki arkadaşımız ne düşünüyor ona kilitlendik. Öyle namaz olmaz zaten. Başka bir şeyi düşünerek kılınan namaz namaz değil. Kültür fizik hareketlerinden ibarettir. O adama kemal falan kazandırmaz. Selam verdikten sonra bana dedi ki niye dört kıldık? Dört rekat olduğu için dedim. E seferi değil miyiz? Seferiyiz dedim. E dört kılmak değil, iki kılmak lazım. Öyle diyorsunuz, sizin de ne dediğiniz belli değil dedi canım. Biriniz dört dersiniz, biriniz iki dersiniz, şaşırdık kaldık. Ona dedim ki bak, sen ruz-ı mahşerde Allah'ın sana hesap soracağı zaman şöyle bir soruyla muhatap olacaksan buna şükret. Yani Allah sana desin ki ey filanca kulum niye çok kıldın? Böyle sorsun sana. Niye az kıldın diye sorarsa onun cevabı ağır olur. Niye çok kıldın diye sorsun. Sormaz böyle bir soru. Bana diyor ki ya hocam diyor bu Allah'ın emri böyleymiş. Hah. Allah'ın emri ise bu kitapta olması lazım. Kur'an'da olması lazım. Bu emirse burada olur bu. Nerede var bu? Bunun yeri belli. İki tane ayet var bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de. Nisa suresi yüz bir ve yüz ikinci ayetler. Başka yok. O ayetlerde Allah'ın böyle bir emri asla yok. O ayetlerde Allah yolculuğu savaş yolculuğu diye tanımlıyor. Savaş yolculuğunda da cephede bulunma halini namazı bir rekata indirmek olarak belirliyor. Üstelik indirirseniz bir sorumluluğunuz yoktur diyor. İndirmeyebilirsiniz de anlamını ifade ediyor. Ama benim Müslümanım Kur'an'da Allah'ın böyle bir emri var zannıyla yaptığı en basit bir hareketi Kur'an'a uygun diye tanımlıyor, fakat Kur'an'a uygunluğuyla hiçbir alakası yok yaptığı.
Şimdi siz de yolculuğa çıkıyorsunuz. Hemen daha İstanbul sınırlarına çıkmadan başlıyor adam. Seferiyiz. Nasıl oluyor da seferi oluyorsun? Ne oluyor yani? Araba senin. İstediğin yerde durursun. Su, abdesthane, mescit, hiçbir sıkıntı çekmiyorsun. Farzları ikiye indiriyorsun, sünnetlerde indirim yapmıyorsun. Yani Allah indiriyor, peygamber müsaade etmiyor mu? Bu nasıl bir şey bu? doksan kilometre, hani seksen dokuz olsa ne olacak? seksen dokuz buçuk kilometrelik bir yol mesela. Ne yapacağız? Sınırı nereden başlatacaksın? Bostancı'dan mı başlatacaksın, Pendik'ten mi? Mesela Pendik'ten Küçükçekmece'ye gidecek olan bir adam her gün seferidir. Böyle saçmalık olur mu? Bu ne uçukluktur? Kim yapıyor bunu? Bizim gibi dini anlatanlar. Neye dayanarak yaptığını söylüyor? Kur'an'a. Peki Kur'an ne diyor o konuda? Seferilikten söz edenler hiçbir ayet okumazlar. Dikkat edin. Bir tane ayet okumazlar. Okuyamaz. Çünkü onu destekleyen ayet yok. O konuda bir tane ayet var. Bir tanecik ayet var. O da şu. Bazen de diyorlar ki ya bu kadar ayet okuma millet anlamaz. Niye anlamasın? Geri zekalı mı bu millet? Allah bu kitabı anlaşılmasın diye mi indirdi? Bunu oku. Allah'ın indirdiği gibi oku, herkes anlar. Anlaşılmaması diye bir şey söz konusu değil bu kitap. Vallahi yok. Acayip kolay kitaptır bu kitap. Anlayana öyledir ama. Anlamak istemezsen yapacak bir şey yok. Bak şimdi ayete bak. Bir bakın içinizde hiç anlamayan bir kişi olacak mı? Estağfirullah. Ve izâ darabtum fil ardı. Yeryüzünde sefere çıktığınız zaman diyor Allah. Sefere çıktığınız zaman. Arabayla pikniğe çıktığınız zaman değil bu. Piknik değil. Tatil keyfi değil. Sefer, hangi sefer? Savaş yolculuğu. Çünkü darabe fi ile kullanıldığı zaman savaş yolculuğu anlamına gelir. Ne olur? Çıktığınız zaman şimdi bak ayetin nefasetine bakın. Feleyse aleyküm cunahun. Size bir sorumluluk yoktur. En taksuru mines salati. Namazdan kısaltmanız konusunda size bir sorumluluk yoktur. Yani yani kısaltabilirsiniz. Kısaltın demiyor. Mutlaka kısaltacaksınız demiyor. Kısaltırsanız size bir sorumluluk yoktur. Ama Bir şart cümlesi getiriyor. Şu şartla diyor. Hangi şartla? İn khiftum, eğer korkarsanız. Neden? En yeftinekumullezine keferu. Kafirlerin sizin başınıza bir fitne vermesinden, sizi öldürmesinden, sizi sizi hayattan uzaklaştırma noktasında bir entrika ile hayatınıza son verdirmekten korkarsanız namazı kısaltmanızda size bir sorumluluk yoktur. Buradaki namazı kısaltmanın gerekçesi nedir? Kafirlerin ölüm tehdididir. Başka bir gerekçe yok. Ondan sonra dönüyorsunuz yüz ikinci ayete. yüz bir böyle diyor. Dönüyorsunuz yüz ikinci ayete. Bakalım nasıl oluyormuş bu iş. Ve izâ kunte fîhim. Sen onların içindeysen eğer, hani o savaş yolculuğunda Peygamberimize diyor Cenab-ı Hak, sen de onların içindeysen fe ekamte lehumus salate ve onlara namaz kıldırıyorsan sen, feltekum taifetun minhum ma'ake, onlardan bir grup seninle beraber namaza dursun ve le'huzu eslihatehum, silahlarını da ellerine alsınlar. Feiza secedu, onlar secde yaptıklarında felyekûnû min verâikum, silahlar onların önlerinde bulunsun ya da namaz kılmayan diğerleri onların önünde bulunsun. Vel te'ti taifetun uhra lem yusallu. Sonra namaz kılmayan diğer grup gelsin. Fel yusallu ma'ake, seninle beraber namaz kılsınlar. Ve le'huzu hidrahum ve eslihatehum, onlar da silahlarını, mihverlerini ellerine alsınlar. Neyi anlatıyor bu? Sizin şimdi İstanbul'dan Trabzon'a, Rize'ye, Samsun'a, o yana doğru gittiğiniz yolculukla alakası var mı bunun? Bu Allahu Teala bunu başka nasıl anlatacaktı, bunun savaşla ilgili olduğunu anlatabilmek için ne yapacaktı yani? Bak Kur'an'dan ne kadar uzak bir dini pratik yaşadığımızın en net örneklerinden biri bu seferilik işidir. Hani böyle dediğiniz zaman cevap hazır. Bunu bu zamana kadar kimse görmedi desem mi gördün? Hadi bakalım. Bunu bu zamana kadar kimse anlamadı da sana mı düştü bu? Ben bu soruyla çok karşılaştım. Benden çok daha fazla Bayraktar Hocam karşılaştı. Çok daha fazla. bin dört yüz senedir kimse anlamadı da Bayraktar mı anladı diyor adam. Ya kimin anladığı mühim değil. Ne dediğine bak sen adamın. Söylediği doğru mu yanlış mı sen buna bak. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış.
Kur'an bizim için hayatın parametrelerini veren, sınırlarını belirleyen, hayatı nasıl yaşamamız lazım geldiğini bize öğreten ilkelerle doldurulmuş ve bize gönderilmiştir. Ama şimdi bu kitabı bu anlamda açan pek yok. Evlenmeden boşanmaya, mirastan aile hukukuyla ilgili diğer ayrıntılara varıncaya kadar Kur'an'da onlarca düzenleme olmasına rağmen dini anlatanlar Kur'an'ı referans olarak göstermiyor.